Herkese merhaba. Bugün sizlere Mitsuoka M55 Zero Edition hakkında bilgiler aktaracağım. Dodge Challenger'a benzetilen gövdenin altında sıradan bir Honda Civic karşımıza çıkıyor. Japon üretici geçtiğimiz yıl 55. yaşını kutlamak adına tanıttığı Mitsuoka M55'i üretim hattına taşımayı planlamıyordu. Fakat bu yılın başlarında atılan ilk adımların ardından üretim kesinleşti. Tasarım olarak 4 kapılı bir Challenger gibi görünen bu model 180 beygir ve 240 Nm üreten 1.5 litrelik turbo şarjlı motor ile geliyor. Mitsuoka ilk partide 6 ileri manuel şanzıman kullanacağını fakat yakın gelecekte CVT otomatik şanzımanın da opsiyon listesine ekleneceğini söylüyor. Mitsuoka 19 Ocak 2025 tarihine kadar toplamda 350 bilet satacağını söylüyor. Araç yalnızca Japonya genelindeki bayilerden temin edilebileceği için internet üzerinden sipariş edilemiyor. Çekilişe katılmak ve üretim için planlanan 100 araçtan birine sahip olmak içinse 550 bin yen yani 120 bin TL başvuru ücreti ödemeleri gerekiyor. M55 Zero Edition olarak satışa sunulan ilk 100 araç 8 milyon 85 bin yen yani 1.8 milyon TL karşılığında 2025 yılında müşterilere sunulacak. Arkadaşlar, benim araç ile alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler.